Yine en sevmediğim map'e denk geldik ya. Neyse. Win alındı. YouTube'a superi kırk altı yeni meta başlığıyla atıldı. O. Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan, hepiniz hoş geldiniz. Bugün izleyeceğiniz videoda superi kırk altı ve kar doksan sekiz ikilisiyle oynadım. Arkadaşlar rahatsız olduğum için sesim biraz kötü, bu yüzden loadout kısmını hızlıca geçeceğim. Arkadaşlar oyuna her eklenen silah biliyorsunuz ki çok güçlü bir şekilde ekleniyor. superi kırk altı da onlardan bir tanesi oldu. Ben sniper support olarak kullandığım için bu şekilde kullanıyorum. Eğer siz bir A R ya da L M G ile kullanıyorsanız kesinlikle Bore doksan dokuz short barrel takıp ammunition kısmından feragat etmenizi isteyeceğim. Eğer sniper ile kullanıyorsanız da oynayacağınız tek loadout bu olsun. Arkadaşlar Kar doksan sekizde ufak çaplı bir değişikliğe gittim. Lazer yerine stok kullanıyorum ve, e, optikte karar veremediğimi söylemiştim bir önceki videoda, biliyorsunuz ki. Optikte kesinlikle karar verdim. S P X seksenin optiğini kullanıyorum. Lazer yerine de stok takıp oynayabilirsiniz ya da deneyebilirsiniz her ikisini de. Hangisi oyun zevkinize daha çok, e, yatkınsa ikisini de kullanabilirsiniz ama no stock'la ben daha çok sevdim açıkçası Kar doksan sekizi. Arkadaşlar videolarımı izleyen kullanıcıların yüzde altmış yedi gibi bir rakama kanala abone olmadan izleyen kullanıcılardan oluşuyor. Şu an ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Eğer videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Eğer oyunla alakalı veya videoyla alakalı sormak istediğiniz veya bir yorumunuz varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Ayrıca burada paylaşmış olduğum videoların birçoğu Kick platformunda yapmış olduğumuz canlı yayınlardan çıkıyor arkadaşlar. Oradaki kesitlerden oluşuyor. Eğer Kick'e gelip beni de takip ederseniz orada canlı yayına geçtiğimizde görüp bizimle birlikte Discord'a gelerek oyun oynama fırsatı yakalayabilirsiniz. Şimdiden desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yine en sevmediğim map'e denk geldik ya. Neyse. Win alındı. YouTube'a superi kırk altı yeni meta başlığıyla atıldı. Kral biraz geç inmedim mi be?
Enemies deployed a counter U A V.
Çocuktaki özgüven peki? Ben sesleri niye ayırt edemiyorum ya?
Oo.
Gas is inbound.
Yanlışlıkla iki tane çocuk denk getirdik. Ya, üst üste gelme olayı ne zaman çözeceğiniz?
You got a loadout drop inbound.
Got armor here. Disregard.
Yazık kafana sen.
Sniper spotted.
O. Aslında ne yapıyordum sen? Ne oldu?
Enemy marked.
Bir benim. Niye A F K kalırsın ki oyunda? İş çekmiştir belki.
Hostiles deploy the mosquito.
Ya anasını satayım ya. İhtimal dahi vermediğim bir şey yaşandı ya az önce.
Moving up. Happy to step in. Custom weapon here. I don't forget. Requesting fire mission. Target marked.
Solid copy. Mortar strike on the way. Enemies are dropping into the area.
Enemy marked.
Watch the skies. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Impact. No hit.
Zorla yakarak öldüreceğim ya çocuğu. <laughs> Aa! Çok inanmıştım lan. Şimdi oldu. Şimdi lootumu ver. Ağlama.
Resurgence window is ending.
Köpek.
Watch your six.
On köpekler öldü.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Oğlum ekran parlıyor, görmüyorum. Nereden bakıyorsunuz öyle ya? Göster bir yerini. Heh.
Enemy visual.
Kuleden mi bakıyorsun lan? Çocuklar neredesiniz?
Enemy buy station deployed. You made it to the top ten.
Target marked. Request fire mission.
Copy that. Phoenix two three is on station. Strike inbound.
Oy. Nereye kaçtın?
Flanking here.
You're losing ground. Move it. Impact, no joy.
Bu çocuğu ölmek istemiyorum ya. Böyle deli manyak bir şey yapıyoruz ama.
Got four remaining. Stay sharp. Five squads still operational in the A O. Three squads left in the war zone. Stay alert.
Hostile Mosquito is online.
You got gas moving in.
Enemy mosquito marked.
E benim.
Some bitches picked the wrong fight.
Yapacak şey de bitmedi çocuğun ha. Arkadaşlar eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Benim için ciddi farklar yarattığından emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Neyse. İyi kötü bir oyun oldu hastayken.